Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sunar.
Herkese merhaba. Ben estetik ve plastik cerrahi uzmanı Doçent Doktor Can İlker Demir. Bugün size ameliyatsız yüz gençleştirmeden bahsetmek istiyorum. Yaşla birlikte bağlardaki gevşeme, yüzdeki cilt tonunun da değişiklikler olması, cilt kalitesinin bozulmasına bağlı olarak yüzde sarkmalar meydana gelmektedir. Bunun için ameliyat yöntemleri olmakla birlikte bazı ameliyat dışı yöntemler de kullanılabilir. Neler bunlar? Özellikle botoks, çeşitli mezoterapi ürünleri, ameliyatsız yüz germe dediğimiz buradaki yüzdeki asıcı bağların güçlendirmesini sağlayan malzemeler, dolgu ürünleri, lazer tedavileri kullanılmaktadır. Bunu yüzün herhangi bir bölgesine uygulayabilmekteyiz. Genel olarak botoksu özellikle yüzün üst kısmındaki kırışıklıklar için, dolgu uygulamasını özellikle çökük olan gözaltı bölgesi, nazolabial bölge, ağız çevresi, ağız köşesi, çene ucu bölgelerine uygulayabilmekteyiz. Yine tüm yüz bölgesindeki yüzün canlılığını kaybetmesine bağlı olarak meydana gelen renk değişikliklerini ve yüzün o parlaklığını geri getirebilmek için mezoterapi yöntemleri uygulanabilmektedir. Yine yüzü biraz askı hissi yaratmak için kullanılan özellikle 5+1 tekniğini uyguladığımız belirli noktalara uygulamakla birlikte yüzde askılama yaptığımız yöntemler mevcuttur. Burada tabii hasta seçimi çok önemli. Ciddi sarkmaların olduğu, cilt kalitesinin ciddi kötü olduğu durumlarda ameliyatsız yöntemleri genellikle önermemekteyiz. Fakat belli oranda sarkmaları olan, cilt kalitesi nispeten daha iyi olan, bu ürünleri kullanmak için herhangi bir kontraindikasyonu olmayan hastalarda bu bahsettiğim yöntemleri kullanabilmekteyiz. Bununla birlikte yüz daha canlı, daha parlak, daha nemli bir hale gelmektedir. Biz bu hastalarda özellikle bunun düzenli bir şekilde uygulanmasını öneriyoruz. Ve bu işlemlerden sonra da dikkat edilmesi gereken bazı şeyler var. Özellikle güneşten mutlaka korunmak gerekiyor. Çünkü ultraviyole ışınların etkisiyle yüz tonusunu kaybedebiliyor, renklerde bozulma meydana gelebiliyor. Hastaya bol su içerek hidrasyonunu sağlamasını mutlaka öneriyoruz. Bu nedenle uygun hastalarda ameliyatsız yüz gençleştirme sonrasında çok güzel estetik sonuçlar alabilmekteyiz. Bugün size ameliyatsız yüz gençleştirme tekniklerinden bahsettim. Hepinize sağlıklı günler dilerim.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.